Maç başlıyor Stade Sensoy'da. Mehmet Topal. Şimdi savunma arkasında offside yok. Tehlikeli geliyor Fenerbahçe. Nabil Dirar, Van Persie. Ekstra pas valbuena. Dışarı vuruyor valbuena. Çok net bir pozisyon. Yuri Medeiros. Ortası Volkan boşa çıktı. Kale boş ve top ağlarda Sporting Lizbon bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Bas Dost, Hollandalı golcü sahnede. Mehmet Topal. Sağ kanattan orta, elle müdahale itirazı, top ağlarda gol! Gol, gol, gol! Nabil Dirar! Hoş geldin Fenerbahçe'ye. Nabil Dirar bir bir yapıyor durumu. Faslı oyuncu Fenerbahçe forması altında ilk golünü kaydediyor. kırkıncı dakika. Sporting Lizbon bir, Fenerbahçe bir. Alper, valbuena da geldi. Josef destek var Nabil Dirar'dan. Nabil Dirar şimdi topu aldı. Orta pozisyonunda. Dirar yerden geriye. valbuena. valbuena direkten döndü top. Direkten dışarıya son anda müdahale var diyor maçın hakemi. Korner. İçeriye yerden Volkan'ın üzerine. Yine tehlikeli geldi. Doumbia. Ayağa çabuk paslarla çıktı Sporting. Süratle geliyor Podence. Podence'nin ortası sekti. Şut dışarıya. Mateus Oliveira.
Oliveira yaptı ortayı. Ceza alanı sekti top. Kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Doumbia arka alanda boş kaldı. Ve topu ağlara yollamayı başardı. Sporting Lizbon bu golle öne geçiyor. iki bir yapıyor durumu.
Josef. Uzak nokta. Top dışarı gidiyor. Miroslav Stoch.